Halit elleme, ciddi söylüyorum, elleme.
Ellemeden nasıl çözeceğim?
Kokla.
Sıcak suyumuz varmış.
<laughs> Evet.
İnsan söyler sıcak dokunma diye. Ne yapacağım şimdi? Ben bunu izlemeden ben nasıl yapacağım ya?
Etrafa dökme be adam.
Dökmedim be kadın.
Hı.
Selamlar, ben Halit.
Ben Berrak.
Hapur Hupur videomuzun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Sabotajlı hapur hupur lütfen.
Sabotajlı hapur hupur. Geçen hafta, yani geçen seferki hapur hupur videosunda yağlama yapmıştık.
Mış, yapmıştık.
Yapamazsın yapmıştım.
<laughs> Ha.
Yapamazsın dediler, yaptım. Sabotajlı dediler, onu da yaptım. Berrak diyor ki artık bundan sonra sabotaj olacak.
Bu seferki sabotajın hiç aklına gelmeyecek bir şey ama.
Bir önceki de aklıma gelmeyecek bir şeydi.
<laughs> Niye canım? Aklına gelirdi.
Niye gelsin hiç tahmin etmedim.
Gerçi anne değilsin, pardon. Şimdi bir dakika. Önce bir dürüst ol.
Ne için?
Ee, yazılan şeyleri okudun mu?
Vallahi okumadım.
<laughs> Vallahi diyemedin.
Bir ara dedim ki kendim. Vallahi, <laughs> vallahi okumadım.
<laughs> Ha.
Şöyle oldu. Instagram'da paylaşımları gördüm. Bu arada benden habersiz paylaşmışsın.
Ha. Ee?
Söyleseydin girmezdim hiç.
E, görünce altı açmayacaktın işte.
İşte görünce açtım.
Ha. Ulan dedi.
Sonra böyle bir şey yaptım. Ulan okumayayım dedim, kapadım.
Ha.
Yemin ederim okumadım.
Hadi bakalım. Sabotajı da okumadın.
Okumadım. Bu arada Instagram'dan bizi takip ederseniz bu tip sabotajlı işte yemek tarifleri vesaire Berrak oradan paylaşıyor. Siz de oradan katılabilirsiniz. Benim neyi yapamayacağıma öyle bir şey yok da.
Ya Halit, bugün var ya senin canını okuyacağım bak, çok ciddiyim.
İnşallah göreceğiz. Yapamayacağımı düşündüğünüz şeylere oraya yazarsınız.
Ha.
Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz bunları yapabilmek için. Evet, başlayalım artık. Konsepti bilmeyenler için kabaca anlatayım ben. Berrak dedi ki Instagram'da insanlar demiş işte ne kadar yetenekli kocam var, ne kadar muhteşem kocan var, ne kadar...
Ya kimse öyle şeyler demedi Halit.
Ben gördüm mesajları.
Abart.
Harika kocam var, her şeyi yapıyor, ne kadar şanslısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu mesajı yap atan sadece annen Halit. Sadece annen Halit. <laughs> Benim oğlum her şeyi yapar diye mesaj atmış.
Ya sen çek şöyle. Ondan sonra Berrak da dedi ki Instagram'daki arkadaşlarıyla, onun yandaşlarıyla.
<laughs> Ha. Ha.
Halit'e öyle bir tarif verelim ki yapamasın dedi. Ben de ilk seferinde Arnavut böreği seçmişlerdi.
Ha. Evet.
Yaptım.
Vallahi yaptım. Helal olsun.
İkincisinde demişler ki Halit bunu yaptıysa bir tane sabotaj ekleyelim demişler.
Ha.
Benden habersiz sabotaj eklemişler.
Ha. Hı.
Geçen videoda da Kayseri yağlaması yapamayacağımı düşünmüşler. Kim düşündüyse.
Ya.
Yanına da bir de sabotaj eklediler. Onu da yaptım. Şimdi üçüncü konseptimiz.
Hı.
Ben bilmiyorum bunun altında ne olduğunu.
Göreceğiz bakalım.
Buradan çıkan ürünlerle bir şey yapacağım.
Hı.
Berrak bir de sabotaj ekleyecek.
Şimdi önce kokla her zamanki gibi.
Buyurun. Kokluyorum. Kokusu var mı?
Çok elleşme ama, tamam mı? Hiçbirini elleşme. Ay!
Yağ var.
<laughs> Tamam sus.
<laughs>
Elleme hiçbirini. Ellemeden kokla.
Koku yok.
Nasıl yok?
Ellemeden nasıl koklayacağım?
Elleme, elleme lan.
Ne var lan bunda?
Hayır, <laughs> elleme.
Şu yağı al da kamera görsün. <laughs> Tam önüne koyun. Ceviz var.
Elleme. Halit elleme. Ciddi söylüyorum, elleme.
Ellemeden nasıl çözeceğim?
Kokla.
Yumuşatıcı kokuyor. Soğan var.
<laughs> Nasıl?
Elleyerek dedim.
Hayır elleme ya.
Hangini ellemeyeyim?
Hiçbirini elleme.
Kıyma var.
Tamam.
Kıymayı dolapta görmüştüm.
Tam tahmin bak <laughs> çakal.
Aman şey mi yapacağız?
Ne? Ne o?
İçli köfte mi yapacağız?
Ya nereden bildin hemen?
E çünkü sürekli içli köfte içli köfte muhabbeti oluyordu.
Evet artık artık herkese şey yapmanın zamanı geldi.
Dur babacığım. Ceviz araklıyor bak orada.
Vay be. İçli köfte yapıyormuşuz arkadaşlar. Yapabilir miyim? <laughs>
Ya Halit, beş dakika sonrasını çok merak ediyorum.
Al şunu. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Ama bir saniye.
Aması ne? Bir şey diyeceğim, burada eksik şey var.
Aması var. Ne var?
Bulgur nerede?
Senin için özel kapta hazırladım.
Allah Allah.
Evet.
İyi bakalım, hadi bak. Ya başlayamadım.
Dur.
Niye?
Başlamadan önce bu sefer tarif videosu izlemek yasak. Ne oldu? <laughs> Kendi aklından fikir yürüterek yapacağım. Ne oldu Genius?
Saçmalama ben.
Ya.
<laughs> Hayatımda hiç görmediğim şey nasıl yapayım?
<laughs> Hayır. Bana soru sorabilirsin ama ben sadece evet ve hayır cevabı verebileceğim.
Ee? Bu mu stopaj? Aman stopaj. <laughs> Sabotaj bu mu?
<laughs> Evet.
Öyle saçmalık mı olur? Ben bilmediğim tarifi nasıl yapacağım?
Ben anla bana sorabilirsin ama sadece evet hayır cevabı alacaksın. Başka cevap vermeyeceğim.
Sen hayatında hiç içli köfte yaptın mı?
Bir sürü izledim. Sen de izlemişsindir herhalde.
Yapamam öyle. Vallahi yapamam.
Hayır yapar. Hayır. Sabotaja karşı gelinmez, çarpılırsın.
Hayır, böyle sabotaj mı olur ya? Hayır, bu güzel bir sabotaj, başka bu.
Hayır. Hayır.
Hayır, izlemeden yapamam kızım.
Niye yapacağım oğlum kızım ya?
Nasıl yapacağım lan? <laughs> Allah Allah. Hadi başlayalım.
Tamam.
Ne yapacağım?
Bak şimdi.
E, ne <laughs> bilmiyorum.
Senin için özel olarak ayırdım. Burası iç, burası dış. Çok basit. Her şeyi ölçtüm, koydum. Daha ne olsun Halit?
Her şey hazır mı?
Evet.
Un ne ortada?
İşte soracağım, ben evet hayır diyeceğim.
<laughs> Allah, ne soruyor?
<laughs> O şöyle düşün.
Un ne ortada? Evet ortada. Bu mu?
Hayır.
<laughs> Peki. Hazırlanalım. Yaparız ya. Metalden korksak trene binmezdik.
Ya Halit.
Evet. Sağ olsun sevgili karıcığım ne yapmış? İkiye bölmüş. Demiş ki burası iç, burası dış. Bu ne diyorum? Un diyor. <laughs> Şimdi tahmin yürüterek hareket ediyorum. Önce bir bulguru haşlamak lazım.
Evet.
Sıcak suyumuz varmış. İnsan söyler sıcak dokunma diye. Bak. Kıyamadı.
Ya.
Neremle karıştıracağım? Ne yapacağım şimdi? Ben bunu izlemeden ben nasıl yapacağım ya?
Bunu ben neyle verdim sana?
Her şey kapağıyla. Kapatacağız herhalde, onu bir karıştırıyor.
Ha.
Biliyoruz herhalde öyle duracağını. O kadarını da biliyoruz. Başlıyorum. Tabii ki de soğan doğrayarak.
Halit gene parmağını cörtletme Allah aşkına.
Utanmadan dediler ki gözüm yandı. Beni buraya gönderdi. Yürü git lan buradan. Gözün yandıysa. Hı. Git yürü. Gözün yanar bak. Soğan gelir oraya doğru bak.
<laughs> Suyunu suyu.
Bana yöreyi söylemedin. Ben yöreyi bilmeden yapamam.
Halit.
Kızartma mı haşlama mı?
Kızartma tabii ki.
Soğanlar hazır.
Ya <laughs> Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretmesin. Evet. Şimdi soğanımızı kavurma aşamasına mı geçebilir miyiz? Mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Ne yapabiliriz? Tamam. Tavamızı alalım. Bu, bu yağdan koyayım değil mi?
<clears throat> Hayır.
Ne koyacağım? Ha, yağı hazırladın mı?
Ya sen benim gibisini zor bulursun adam. Söylüyorum bak.
Bu kadarcık yağ mı? Koyuyorum.
Evet.
Babacığım dikkatli ol. Soğanı atıyorum. Şu sesi dinleyebilir miyiz? Soğan aromalı parfüm. Bundan sonra ne yapacağım? Kıymayı mı koyacağım bundan sonra?
Evet.
Soğanlarımızı doğradık. Şimdi kıymayı atacakmışız. Soğanlarımızı kavurduk, doğramadık. Onu doğradık zaten daha önce gördünüz. Bu göbek ne olacak? Bu tariflerle zor. Yemeklerin ne kadar lezzetli olduğunu şu göbekten ve şu göbekten anlayabilirsiniz.
Hangi göbek hali?
Hepsini mi?
Evet. Hiç etrafına baktın mı acaba malzemelere?
Ha, baharat koyacağım.
Ha, iyi. Koyacağın her şeyi hazırladın çünkü değil mi? Hazır mı bunlar şimdi?
Ne yapılacak söylemedi.
Ben mi söyleyeceğim?
Ne yapacağım? Döveceğim mi bunu?
Evet.
Bunun içine mi atacağız?
Evet.
Hepsini mi?
Yok Halit. İki tane dövsen yeter.
Hepsi mi?
Evet.
Bu cevizi ne zaman atacağız? Baharatları mı atacağım?
Hayır.
Cevizi mi atacağım?
Hayır.
Salçayı mı atacağım?
Evet. <laughs>
Ya kavrulmadı daha ama bu et. Bir de bir şey diyeceğim. Mesela bunun dövülmesi gerektiğini benim anlayabilmem için zaten biliyordum da havanı da koyman lazım.
Ha. Ya bunu benim artık koymama gerek yok diyorsun. Kavrulmasını anlayabilmen için tava mı koyacağım? Ha?
Evet.
Söyle bana.
Tamam da bu ayrı bir şey yani.
Kızartmanı anlayabilmen için o delikli tutaç şeyi mi koyacağım?
Tutaç mı?
Ne bileyim adı neyse işte. Kevgirimsi şey var ya böyle böyle alınıyor şey.
Atayım mı şu an salçayı?
Evet.
Domates ve biber mi bunlar? Domates ve biber salçası var.
Evet.
Atıyoruz.
Tamam.
Berrak, baharatları atacak mıyız?
Evet.
Peki. Cevizi ne zaman? Şimdi mi?
Hayır.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Sen bu tarif videolarında beni kullanıyorsun.
Niye? Canımın istediğini.
Canın istediği şeyleri yaptırtıyor.
<laughs> Evet gerçekten dolapta bak başka şey yaptıracaktım. Sonra canım çok çekti.
Evet.
Bunu itiraf edebilirim.
Ama bu ilk günden beri zaten sizden geliyordu. Bu çok konuşuldu. Anam arıyor. Efendim? Çünkü çekim yapıyoruz. Berran telefonda yanımda olduğu için ulaştım. Beni tanımayan anne söyle. Yazıklar olsun anne. <laughs> E, gördük videoda. Tanımıyor musun? Bu arada beni tanımayan annemle konuşuyorum. Onun videosunu çektik. İzlersiniz. Girin annem beni nasıl tanımadığını görün. Tamam. Hadi görüşürüz. Cevizi koyuyoruz ve Poyraz Bey geldi.
Cevizi.
Poyraz Bey, içli köfte yer misiniz? Bunu yaparken şarkı söyleyebiliyor muyuz?
<laughs> Çok Niye? Nemrut'un kızını mı söylüyor?
Ha, Nemrut'un Nemrut'un kızı yandırdı bizi.
Etrafa dökme be adam.
Dökmedim be kadın.
Hı, bir tadına bakaydın.
Bak, ne yapıyorsun öyle hareketler?
Tamam mı?
Evet.
Soğumaya alıyoruz diye tahmin ediyorum. Doğru tahminlerimde genelde yanılmam. Eldivenle mıncıklayacağız. <laughs> Şimdi eldiven taktık. Eldiven takmamak lazım aslında. Mıncıklıyorum önce biraz, değil mi?
Hı hı.
Bak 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 bak. Bulgur dediğim böyle kabarır. Önce salçayı mı koyuyorum? Salçayı koyuyorum önce.
Evet. <laughs>
Yumurtayı kırıyorum artık.
Tamam.
Tek elle.
Bir kabuk çıksın bak ondan.
Çıkmaz canım. Bizde yanlış olmaz.
Göreceğiz. No, o ses neydi be?
Ya bir yerlerim ağrıyor derken mikrofona geldi mi acaba ses?
Ha.
Gelmediyse de buraya bir tane böyle.
Ya.
<laughs>
Abi acı çekerek bu kadar yemek yapılır mı ya?
O canım acıyor. Sen yap o zaman da görelim. Hiç ben yirmi yıldır tanırım Berra, bir kere içli köftesini görmedik.
Bana ne? Senin bir kere gördük çünkü.
Göreceksin işte.
E, ben söyledim de yapıyorum. Sen söyledin mi bana içli köfte yapalım diye?
Söyle. Yaprak sarması olayını anlatayım istersen.
Ya.
Anlatayım, gelin buraya.
Ya ben...
Kaç senesi? Sene geçen sene.
on sekiz. Ya iki bin.
<laughs> on yedi on sekiz yaşlarındayız. Üniversitenin daha ilk yılı falan. Annem bana yaprak gönderdi. Ben de Berrak'a sürpriz olsun diye iki tane böyle ellilik kavanoz yaprak var. Yaprak sarması yapayım dedim. Berrak eve girmiş, benim eve. Benim yaprak sardığımı görmüş. Sessizce çıkmış. Akşam yemeğini beklemiş.
Ama sürpriz bozmak istemedi.
Ha ha. Ondan sonra akşam yemekte diyor ki ben senin yaprak sardığını gördüm diyor. Ulan ne gelmediniz o? Şöyle bir tencere yaprak sardım ben.
E, çoluk yok çocuk yok sar ne olacak? Allah Allah, boş anında.
Üniversite fotoğraflarımı açtırtma.
Niye mantı acaba?
Mantı yaparken, bilmem ne yaparken.
<laughs> Ben bir gün Halit'in arkadaşları sürekli PlayStation oynamaya geliyordu. Hatta gelip gitmeyenler vardı. Kendilerini bilirler. Ondan sonra o yüzden bir gün canım atak etti. Canım da mantı istiyordu. Hepsini topladım, yukarı <laughs> çıkardım. PlayStation'ın başından kaldırdım. Hepsine mantı katlattırdım. Çok mutlu olmuşum ama o gün gerçekten.
Sağ ol.
<laughs> Çok iyi gelmişti yani.
Biz de mutlu olduk canım. Mantı yedik. Oldu mu sence?
Bir daha bir şekil vermeye çalış mesela.
Bu kadar uğraşıyorum. Girin, abone olun. Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sabotaj videolarına karışmayın.
Ya. Sabotaj yazmayın bir daha.
Sabotaj yazmayın. Zor tarifler seçmeyin. Ama ben yapacağıma inanıyorum.
Hadi bakalım. İnancına sağlık abi.
Tipini bilemem. Çünkü bu tip konularda çok başarılı olmuyorum. El becerisi gerektiren şeylerde gerçekten sabrım olmadığı için yapamayabiliyorum. Nereye gidiyorsun?
Bir işim var.
Ne işin var? Ne getiriyor? Ne getiriyor?
Yok bir şey.
Ne yapıyor arkadaşlar? Bir şeyler yapıp duruyor, söylemiyor. Sinir oluyorum ben şu an.
He, çocuğun ayağı.
Ayağını sokma. Ya bu ne hijyen yok ya.
<laughs>
Ne çıkartacaksın? Çıkar hadi.
Durun durun.
Ne?
Tak.
Ya.
Tak.
Ne bu şimdi?
Güneş gözlüğüyle şekil vereceğim.
Niye?
Artistsin ya ondan.
Hah.
Bak özelliği o.
Bu çizik bunda göremiyorum.
Ama ne ne?
Göremiyorum. Astigmat var bende kızım. Çizikler var. Buna odaklanıyor gözüm, arkasını göremiyor.
Tamam şurada bir tane daha gözlük var, onu al gel.
Şu an mı uydurdum bunu?
Hayır tak.
Niye bununla niye yapıyor?
Bana ne, şekli bundan sonra bununla verdi.
Yakıştı mı?
Tişörtünle çok uyumlu oldu ha.
İyi, karizmatik adam yani.
Özel seçilmiş gibi.
Adam adam özel seçilmiş bir adam.
Ya Halit.
Ne yapıyoruz?
İçin nerede Halit?
İçimde.
Ya.
Peki bir şey soracağım. Bu iç o dışa yetecek mi? Ya da o dış bu içe yetecek mi? Çok karizmatik olmadı mı ya? Bana bakmaktan yemeği göremeyeceksiniz.
Ya.
Yeter herhalde değil mi? Çok kalın mı?
Bilmiyorum ki.
Çok kalın mı?
Yaptıkça anlayacağım.
Yapanlar söylesin bakayım. Şimdi nasıl? Böyle mi?
Hı.
Nasıl? Oldu mu? İzleyiciler.
Oldu ha. Aferin ha. Hı.
Böyle mi yapacağım?
O kadar da yükselmene gerek. Ne yapıyorsun? <laughs> Parça arttırdı.
Yani illa böyle şey gibi olmasına gerek yok. İyi bu değil mi?
Ama o çıtırı güzel oluyor ya onun için.
Ha?
Çıtırı güzel oluyor ya ondan. Hadi tamam at.
Tamam, iyi değil mi şu an? Şekil olarak bence gayet iyi.
İyi iyi. Hadi. Yo öyle tamam.
Böyle koyuyorum. Sonuncuyu yapıyorum.
Ben ne yapıyorum?
Gel gel. Sen kır pidesi yapıyorsun.
Ya.
Bak şu kır pidesi gibi olan Berra, şu şekli güzel olanlar benim. Neden peki Berrak da yaptı?
Hayatımda neden?
Bunu açıklamamız lazım. Bizde yalan yok. Neyse o.
Neden ben de yaptım?
Neden Berrak da yaptı? Çünkü çok uzun sürüyor ben. Manyaklık bu. Arnavut böreği için diyordum ya yapılmaz diye.
Oldu. Evet. Yok be Arnavut bu hiç yapılmıyor.
Bu hiç yapılmaz. Arnavut böreği kolaymış. Yapılır. Başka bir tarifte de diyeceğiz ki içli köfte kolaymış. Şimdi dedim ki Berrak da yapsın bir an önce bitsin. Ama Berrak dediğim gibi kır pidesi yaptı.
Halit.
İki parmak kalınlığını gösterin.
Ya neresi iki parmak, gayet düzgün.
Detay. En güzel bunu yaptın şimdi çekim anında. Şunlara bak. Bak şunlara bak, bir de şunlara bak abi.
Diğerleri de çok güzel. Ne farkı var ya?
Yorumları alalım. Bunlar mı bunlar mı?
Halit. Gelmiyor.
Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Buraları toparlayalım. Ondan sonra pişireceğiz. Geçelim pişirmeye. Geçelim tabii, ne bakıyorsun? Hadi.
Kaç evladım? Kızmamış Halit.
Nasıl kızmamış?
Kızmış mı?
Fokurluyor işte, daha ne kızacak?
Daha da bir anda böyle fokurdaşması gerekmiyor mu?
Daha ne kadar fokurdaşacak?
Doğa ne kadar mı?
Atıyorum elim ya böyle.
Aa, niye öyle gaza geldin ki sen?
Ah, yanmadı tabii ki de, şaka.
Ya
Ne kadar pişecek?
ne bileyim ben Halit, dışına bakacağım.
Ellemeyeceğiz değil mi? Üf üf üf.
Şu yağlı şeyi sallayıp sallayıp durma.
Üf üf üf. Ah. Bir şey diyeceğim, yok oldu bunlar. O kadar kızmış ya.
Dedim ben sana daha koyabilirsin diye.
Berrak yağ akıyor. Baban da mı çiğ köfte yapardı be?
Unu iyice silkelemek lazım demek ki.
İçli köfte. Bir şey söyleyeyim mi? Yaptım.
İçini kesince göreceğiz hali.
Bak.
İki tane, iki zerrecik kıyma gözükmesin.
Çok iyi durmuyor mu? İçi dolu canım. Seninkiler gibi değil. Berrankilere nasıl anlatabilirim? Böyle bir liraya falan satılır genelde.
Ya Halit.
Aa şey vardır. Bilirsiniz. Bursa'da çok vardı eskiden. Arabada böyle şey satarlar. Lahmacunumsu.
Ha.
Gazla pişen. Sırılsıklam. Üzerine böyle kıymayı değdirmişler.
Kıyma yokmuş onlarla, etsizmiş.
Yok. Vegan içli köfte. Bu arada çatlayan yok. Var mı?
Yok gerçekten evet.
Baban da mı içli köfte yapardı? Yok, babam daha çok felsefe kısmında bu işin.
Babanın unlu köftelerine ben.
Babamın pilavı çok iyi. Daha önce söylemiş miydim? Durun. Elim yandı. Elim yanmışken siz de abone olup videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Berrak'ın kendince beni yerme çalışmalarına siz de dahil olabilirsiniz. Instagram'da diyor ki Halit bunu yapamaz, Halit şunu yapamaz. Yapıyorum. Belki siz bulursunuz benim yapamayacağım şeyi. Zor. Yalnız bir şey diyeceğim. Bir tanesi bile çatlamadı ha. Hakikaten çatlamadı ya.
Sallayıp durma şu yağlı şeyi.
Allah Allah. Allah'ın hikmetine bak ya. Şimdi kızartıyoruz. Berrak tantana ediyor. Onunkileri de kızartacağım. Ondan sonra tadım aşamasında görüşürüz. Ama bir tane Berrak'ın nasıl kızarttı, Berrak'ınkini atınca ne hale geldiğini gösterdiğimiz bir böyle şey koyacağım oraya. Buyurun beyefendi içli köfteniz. Buyurun hanımefendi kırpidiniz.
Ya, yalnız bir yanlışlık olmuş. Bunlar benimkiler değil.
Dur şimdi babacığım. Öncelikle bir kalite kontrol yapalım. Bu nedir?
Halit, benimkiler unlandı.
Bu kuru, bu kuru üzümlü kurabiye. Bu damla çikolatalı. Bu çatlak ne çatlak?
Şey, kal kalburabastı gibi olmuş.
Kalbura bastı. Bir de şuraya gelelim. İçli köftenin hasını görelim.
Sen de çatlak. Bir saniye.
Şu un birikintileri Berrak yüzünden.
Çatlak.
Bak, bak, bak un birikintisine bak.
Çatlak.
Ha ha. Berrak sence hangisi daha güzel gözüküyor? Dürüst ol.
Tamam be, seninki daha güzel gözüküyor. Peçete alabilir miyim Halit Bey?
Right. Hazır mıyız?
Kendimi şeyde gibi hissettim. Arda Şef'in programı var ya, sonra birbirininkini yiyorlar.
Şşt be.
Biz de birbirininkini yiyelim de iş. Ne oldu?
Ben Arda Şef değilim. Al bakalım. Bekle şimdi.
<laughs> Isırıyorum.
Limon.
Sık bakalım.
Maydanoz.
Onu ısırdıktan sonra. Emin misin?
Bakıyoruz. Biraz kalın olmuş. <laughs>
İçiyor.
Tadı nasıl?
Azıcık dışı çiğ kalmış yani.
Ya bırak Allah aşkına.
Yani çok kalın olduğu için.
Ya gitmiş en kalınını almış. Dur sıra bende.
Bunu sen verdin bu arada.
Tamam sıra bende.
Kayıtlara bakalım.
Sıra bende.
Ha, hepsini sıkma be.
Ulan.
Isır bakayım. Kalın hali seninki de.
Gayet iyi. Ama güzel. Tadı çok güzel.
Tamam, bir de buraya bakalım.
Tadı çok güzel.
Tadı ben de yedim hali. Aynı malzeme.
Bence tadı çok güzel.
Bakayım ben kendi kime bakayım. Limon sık bakayım azıcık. Çok sıcak be benimkiler. Çok taze. Hakikaten hepsi çok sıcak. <laughs> Hepsini bir seferde mi kadar? Sık bakalım.
<laughs>
Ne oldu?
Kıyma nerede? Kıyma nerede? Bu ne be? Bu ne Deniz?
Ne bileyim ben.
Bu ne bu? Şimdi Deniz'de sıra. Hangini vereyim?
Bir şey diyeceğim, benimkinin tadı daha güzel olmuş yalnız.
Sıcak ama.
Sıcak diye herhalde.
Sık bakayım.
Sıcak diye. Gerçekten benimkinin tadı daha güzel olmuş.
Aa!
İşte bulgur köftesi sevenler.
Ya. Güzel olmamış mı? Doğru söyle, dürüst ol.
Ben dürüst olayım, kıyma yok.
Ben seninkinde de yok. Ben bunda da gözükmüyor.
Ortasını ısırsana, ucunu ısırmışsın. Ulan bütün kıymayı aldın.
Bak.
Aç ağzını. Var mı kıyma?
Hadi ikimiz de kalın yapmışız ikimiz.
Var mı kıyma? Kalın canım. Kalınlığıyla ilgili ben zaten dedim kalın diye.
Al bak, buna var mı kıyma? Var mı kıyma?
Tamam da bak şimdi şöyle bir şey düşün.
Hangisi?
Bir saniye.
Hangisi? Ha.
Uzat onu. Şimdi benimki kalın evet. Ama her yeri aynı kalınlık.
Elim yandı.
Bir de Berrak'inkine bakalım.
Şurası bak incecik, ne güzel işte.
İşte orası incecik, bu taraf kalın.
Ben öyle dengeliyorum.
Ben eşit bak.
Biri alt dişe uygun, biri üst dişe uygun. Öyle ona göre ısırıyorsun.
Ya bırak bu işi. Sonuç olarak yaptım mı?
Yani işte.
Yani mi? Bence yaptım ya, gayet güzel.
Tamam, yaptım, yaptım.
Olmuş mu?
Hmm.
İşte içli köfteden anlayan.
Hmm.
Ver bakayım.
Çok güzel.
<clears throat>
Bir sonraki yapışında Halit'cim şeklini bence daha güzel yaparsın.
Hayır.
Bir sonraki diye bir şey yok. Yeter. Bu haftalık bizden bu kadar. Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip edip abone olabilirsiniz. Ben yaptığımı düşünüyorum. Yaptın diyenler yorumlara yazsın. Bu mu?
Ya Halit, içlerine göster.
Bu mu? <laughs> Karar verin. Hatta dur şunu göstereyim. Şu mu?
Bak şimdi.
Damla çikolatalı kurabiye.
Halit, bu mu bu mu? Bu tabii ki.
Ya bırak, gördüler az önce. Hadi görüşürüz. Bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. El sallamak ister misin? Tamam. Sen ye ye babam. İyisini ye. Hasını ye.